Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Stick War Legacy'nin 13. bölümünü çekiyoruz. Ne bayağı oldu. 13 herhalde. 14 herhalde. Bayağı bir oldu arkadaşlar. Uzun bir aradır yoktum. Bazı işlerim vardı. Tabi anlarsınız ya, okul falan, sınav. O yüzden bayağıdır yoktum. En son hatırlamıyorum. Zombilerdeydik herhalde. Galiba bir dakika arkadaşlar. Neyse bugünlük böyle olsun. Şey yapamadık. Ordumuz o kadar kötü durumda değil. Hatta bayağı iyi. Bayağı iyi bir ordu kurmuşuz eskiden. De ya bunlar şey ya. Zehir fışkırtıyorlar. Bunlara en iyisi saldıracağız. Zehir fışkırtıyor ya. En kötüsü. En sevmediğim zombi türlerinden biri arkadaşlar bu zombiler. Zehir fışkırtan zombiler. Birileri zehirlendi ama kim zehirlendi hiç bilmiyorum. Bir tane Spartalı basalım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Oyun dondu. Sesi gene alalım. Can versinler bizimkilere ya. Zehirlere geçsin. Okçular ateş edin. Zehircilerden bıktım. Gelip gelip duruyorlar ya. Tövbe estağfurullah. Bizimkiler de pek iş yapmıyor ki şu. Zehircilerin olmadığı günler en iyi günler oluyor ha, her zaman. Siz gelin ben şunu bir halledeyim de işini. En azından ordumuzda bayağı bir Spartalı oldu. Gece yani o kadar iyi değil. Zehirciler geldiği için o kadar iyi değildi diyelim. Klasik bizim Spartalı'ya verelim gücümüzü.
Önemli kişilere basacağım ben gücümü. Herkesin canı full mü ki? Kime veriyorum ki ben? Şuna vereyim biraz. Spartalılar önemli. Hayvanlara. Şunlar da. Seçimden dolayı evet arkadaşlar, aslında bugün ben niye sınav dedim ki? Arkadaşlar yarın sınavım var. Bu hafta sonu bayağı hep derslere çalışarak geçti günüm. O yüzden size video atamadım, özür dilerim. Ya. Bu ne ya? Çok güçlüler. Abi düşündüğümden daha çok güçlüler bu arada. Bize Spartalıların yardımı lazım. Acil. Acil. Kaç. Bu ölecek. Hayır bu ölemez. Buna çok para verdim. Ölemez. Hayır. Buna izin veremem. Kes. Hayır hayır, ben öleceğim. Ben öleceğim. Kendine güç bassana gerizekalı kadın. Ha, şunlara güç bas. Birilerine bas işte, saldırın. Abi yenin şunları. Allah'tan paramız var arkadaşlar. Paramız olmasa onu düşünün yani. Abi çok ölümüz var. Herkes ölüyor bildiğin. Abi ne yapacağız? Çok kötü. Durumumuz leş şu an arkadaşlar. Ordumuzda ölmeyen kişi kalmadı ya. Üf. Neyse en azından biz Spartalımızı fullleyelim. Kılıçlar pert oldu bildiğin arkadaşlar zaten. Kılıçlıların içinden geçti. Nerede ha? Bir an öldü sandım bizim büyücüler ya. Bayağı bir Spartalı olduğumuz oldu ama. Bu geliyor değil mi? Bu ordumuzdaki... Oo! Hem o geliyor hem o geliyor. Biz ne yapacağız? Ha geldi gene. Abi saldırın. Abi saldırın net. Şunun kafasına mızrağı atacağım da ben. İnşallah geberir şu it. Gebertin bir arada. Ha? O öldü ya var ya. O öldüğü için çok mutluyum. Çok şerefsiz birisi ya.
Abo! Oğlum, orada adam kalmadı lan. Spartalılardan başka. Kılıçlar nerede abi bizim? Sıçtık ya. Bu gece çok zor. Kılıçlarımız öldü. Abi sabah olsun artık. Gece daha yeni başladı. Doğru, ben salak mıyım? Sabah olsun sabah olsun diye bağırıyorum. Salak gibi. Bizim okçular nerede bu arada? İnşallah okçular da pert olmamıştır. Abi. Bak ne olur yapmayın. Neden paramız? Abi. Yapma. Abi yapma. Paramız az kaldı. Sıçtık biz. Allah'tan var ya bu geceyi atlattık ha. Arkadaşlar. Bu geceyi atlatmamız büyük bir başarı oldu. Devi fulleyeceğim. Birkaç kişi ölürse ordudan devi basacağım. Hem de o ölülere bonus hasar veriyor ya. Bayağı iyi olabilir. Pardon arkadaşlar, çıktım yani. Ordumuzda kılıçlı kalmadı değil mi? Bunlar geldi şimdi. Bize acil altın gerekiyor şu an. Acil altın. Arkadaşlar dev alacağım dedim de şeye de ihtiyacımız var. Spartalı. Kaç tane madenci var? Allah'tan çok güçlü bir ordumuz var. Yoksa biz şimdi nane yemiştik. Abi gelmiş. Bugün çok zor bir gece olacak galiba, çünkü 3 tane ölü boss geliyor. Aynen. Dediğim gibi. Büyük zombi boss. Bakın şimdi. Klasik bir çöp adam oyuncusu taktiği. Mızrak fırlatmak.
Ben şimdi şuraya bir askerlerimize güç basayım. Bizim okçular öldürür be bunları. Bir can basayım da şu askerlerimize. Canları tazelensin. Ve onu da yendik. Evet arkadaşlar, en iyisi biz bu 2 puanda madencimize basalım. Madencimiz fullansın, bol bol altın getirsin. En iyisi. Arkadaşlar en iyisi. Çok iyi bir şey yaptık şu an bence. Arkadaşlar şu an beni düşündüren bir konu var aklımda. Acaba diyorum biz şu kaç seferdir sakladığımız kozumuzu mu şey yapsak? Ve ben onu kullanıyorum arkadaşlar. İşte o geliyor. Bizden birisi. Ama kendisi ölü birisi. Bizden ölü birisi. Bizden ama ölü. İşte o. Kontrol edemiyoruz. Kendisi gücüyle dağları, bayırları yıkacak birisi. Allah! Vur bakalım devcik. Şunlara bir pot. Hadi. Büyücüler. Orada bir şeyler <laughs> yapıyor. Biz burada askerlerimize güç basacağız. Askerlerimizin gücü kötü durumda. Bakayım ben şöyle. Hadi öldür be. Dayanıyor. Dayanmaya çalışıyor ama nafile, ölecek. Bizimkiler burada hazırda bekliyor. Güç basalım. Şöyle güç basın şunlara bak. Bunlar zehirli. Zehirlenmiş. Evet. Aa, sabah oldu. İyi bari. Bunu öldürene kadar Bir şey söylemek istiyorum. Açıkçası benim o <coughs> bastığım büyük dev o kadar da güçlü değilmiş. Açıkçası. Ya kaç elmasım oldu lan? 96. Püh. 96 elmasa hiçbir cacık yapılmaz. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki bölüm yarına gelecek. Görüşürüz. Bir dahaki bölümde daha iyi şey. Bir dahaki bölümde gece 20'ye kadar gitmeyi düşünüyorum. Bayağı sürecek diğer iki video. Bay bay.